Evet arkadaşlar, size evde bir yeni kayıt setup'ı kurduğumdan bahsetmiştim. Tabii ki ihtiyaçlar bitmiyor. Bunun son adımı olan Last Voice marka mikrofon masaüstü tutacağı masa standından bahsetmek istiyorum. Birazcık araştırma yaptım. Bu ürün elime ulaştı. Bu Last Voice'in N B otuz dokuz marka modeli. Ölçüleri otuz beş santim otuz beş santim oluyor. Yani maksimum yetmiş santim uzayabiliyor. Bunun bir de elli santimlik versiyonu var ama çok bana çok ihtiyaç duymadığım için bu modeli aldım. üç parçadan oluşuyor kendisi. Bir tanesi masa üstüne masa üstüne sabitlediğimiz kısım. Buradan sıkıyoruz. Ben cam al, benim masam cam olduğu için birazcık açıkçası tereddütte kaldım ama herhangi bir sıkıntı olmadı. Gayet sağlam yapıyor. İkinci parça, yani body kısmı dediğimiz kısım bu şekilde buradan istediğimiz şekilde oynatabiliyoruz. Boyumuza göre veya durumumuza göre oynatabildiğimiz bir sistem. Ve en uçta da, uç kısmında da mikrofonun tutacağı yer var. Ben aslında hani bir de bunun başka versiyonu daha var. Örneğin kameranızı koyabileceğiniz versiyonu da var. Ben çok ihtiyaç duymadım açıkçası. Ürün gayet sağlam duruyor. Hani böyle şey yapmıyor. Çok gayet güzel titreşim oluyor, olmuyor. Buradan da istediğiniz gibi mikrofon bu mikrofon yerini ayarlayabiliyorsunuz. Bir üç yüz altmış derecelik bir dönüş veriyor size. Buradan da ayarlayabileceğiniz şekilde gayet güzel bir şekilde kullanım veriyor. Gayet kaliteli bir ürün diye gözüküyor şu anda. Yani denedikçe daha çok yorum yapacağım. Ee, tavsiye ederim. Ev ortamında podcast veya kayıt yapmak istediğinizde gayet işinize yarayacak bir cihazdır diye düşünüyorum. İsterseniz bu ürünün shock mount ve pop filter modeli de var. Ben ihtiyaç duymadığım için almadım. Bu bana yeterli diye düşünüyorum. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenip kayıt olursunuz. Hepinize.